Merhabalar efendim. Kelamı kibar, büyüklerin sözü sözlerin büyüğüdür buyurulmuş. Alimlerle sohbet edin, aza kanaat edin, başarıyı tebrik edin, bildiğinizle amel edin. Bilseniz de istişare edin, boş şeylerde ısrar etmeyin, büyüklere hürmet edin, cahillerle sohbet etmeyin. Çalışanı takdir edin, çocuğunuzu terbiye edin, emanete ihanet etmeyin, esirgemeyin, lütfedin. Etrafınızı kirletmeyin, fakirleri gözetin, gariplere merhamet edin, güvenseniz de kontrol edin, hakkı teslim edin. Halinizden şikayet etmeyin, hastaları ziyaret edin, hasta hatanızı kabul edin, hayatınızı mahvetmeyin, hayır için sarf edin, her an tevekkül edin, her şeyi merak etmeyin, herkese tebessüm edin, İnanmayana ispat edin, insanları bekletmeyin. Yüze karşı methetmeyin, iyiliğe niyet edin, kalpleri fethedin, kazanmaya gayret edin. Kimseye küfretmeyin, kimseye kötü söz söylemeyin. Kötülüğe meyletmeyin, malınızı boşa sarf etmeyin. Mazereti kabul edin, misafire ikram edin, muhtaca yardım edin. Nefesinizi boşa tüketmeyin, nefsinize inat edin, seviyorsanız ifade edin, sıkıntıya sabredin. Sırrınızı açık etmeyin, sofranıza davet edin, sözünüzde sebat edin, suçunuzu inkar etmeyin, şerefinizi kaybetmeyin, tehlikeye dikkat edin, varken tasarruf edin, vatanınızı asla terk etmeyin. Zararlıysa men edin, bize de dua edin efendim. Allah'a emanet olunuz.